Merhaba arkadaşlar, bugün yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için bu eski taytlarınızdan nasıl bluz yapılır, tişört bluz yapılır onu göstereceğim. Bunu zaten şuralara gitmişti. Bunu kullanmak istedim o yüzden. Hadi başlayalım. İlk önce taytımızı şöyle çok güzel bir ikiye katlıyoruz. Her tarafı eşit olduğuna emin olana kadar. Ve yatırıyoruz. Bakın şu popo kısmını alıyorsunuz. Bakın popo kısmında böyle. Evet. Şöyle bir şey oluyor. Ben göstereyim şöyle. Şöyle bir yer oluyor. Burayı kesiyoruz. İstediğiniz açıklığa göre. Ben bu kadar çok fazla açıklık istemiyorum. Ben biraz kendime döndüreyim. Size zaten gösteririm. Kesiyorum. Biraz benimki uzun sürdü çünkü dikişli bu. Kullanmadığım için dikiş dikmiş annem. İnşallah olmuştur. Bakalım. Bakın şu ortaya keseceğim. Ortaya kesmeyi unutmuşum. Nasıl katladıysam. Hemen ortaya kesiyorum. Ortaya da keseceğiz. Çok açık istiyorsanız bayağı bir kesebilirsiniz. Bacak kasık bölgesinde. Kasık bölgesi de değil de şu taraftan diyeyim. Şurayı da kesersin. Galiba olacak. Evet, bakalım. Oldu. Bakın şöyle. Hadi bunu bir deneyelim. Arkadaşlar üstüme deneyip geliyorum. Hemen deniyorum.
Üzerine çok güzel şöyle. Ben bunun altına pantolon giyeceğim. Arkası çok mu açık bakalım. Yok, hiç açık değil. Çok yakıştı aslında, çok güzel. Ben bu tayt çok seviyordum. Bunu bluz olarak kullanmak çok güzel. Şimdi altına dar bir pantolon giyeceğim. Şöyle bakın. Ben biraz kiloluyum arkadaşlar. Şöyle bakın bölgemde bir göbek bölgemde kötü duruyorum. Ama şey vücut şu göbek bölgesinin üstünde çok güzel duruyorum. Yüzüm zayıfladı. Onu görürseniz birazcık daha. Evet arkadaşlar, pantolonumu giyip geliyorum. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. Arkadaşlar biraz uzun sürecek. Şöyle bir pantolon. Bu kaç beden? Ben 10 25 beden mi ne? Small diye yazıyor aslında. Small değil yani ama yani ben küçük, en küçük bedeni giyiyorum. Hadi giyeyim bunu geleyim. Hoppali, hoppali, hoppali. Ben hepsini söyleyeceğim bedenime. Merak etmişler. Evet arkadaşlar. Şöyle kullanılabilir. Şöyle. I am the man, yanında baby. Evet arkadaşlar, bugün videomun sonuna geldim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ve oradaki küçük zile basma, abone olduktan sonra oradaki küçük zile basmayı da unutmayınız. Hepinize görüşürüz.